Selamünaleyküm arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları, yufka yürekli insanları. Doblo3 1.6 dizel aracımızın fren westinghouse'unu değişeceğiz. Yani yaklaştırıyorum. Orada boş yazıyor. 518 kodlu fren westinghouse'u, siyah bir kutu, kocaman bir kutu. O değişecek. Onu değiştirmek için akü sökülüyor. Akünün alt ayağı sökülüyor. Akü burada olduğu için kilometreyi veremiyorum. Akünün alt ayağı burada arkadaşlar. Şu şekilde. O daracık yerden nasıl çıkaracağız, nasıl çıkarmayacağız bilmiyorum ama tabii ki fren rekorları bilmem neler var. Onları eğmeden buradan çıkarma peşindeyim. Arabanın içinde yeri dar. Arkadaşlar cız diye ses geliyor ve frene basınca fos ediyor. Hava bitiyor ve fren taş gibi oluyor. Araç durmuyor. Evet, aç kutuyu yavrum. Bebiş. Hey yavrum hey. Çekim yapıyoruz, aç diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> şu kutucuk, şu gördüğünüz, şurada keçeler var. Tabii ki tamiri mümkün değil. Tamir takımı satılmıyor. Bunun içinde zavazingolardan hava kaçırıyor ve cızz ediyor. Frene basınca fos ediyor arkadaşlar. Hava bitiyor. Bitince tabii ki haliyle arkadaşlar fren westinghouse'u, şurası fren pedalına bağlı. Frene basınca bu pim ileri gidiyor. Gidince arkadaşlar tek elimizde tabii ki şu içerideki pim de öne doğru geliyor. Gelince fren ana merkezini ittirip ve hidrolik sistemini harekete geçiriyor. Harekete geçirdikten sonra haliyle arkadaşlar tabii ki buradan fren ana merkezine, şuradan fren ana merkezine basıncı veriyor. Fren ana merkezi şu iki borudan, şu iki tane borudan şurada fren abs beyni arkadaşlar. Şu gördüğünüz frenin abs beyni. Beyinden 4 tane tekere çıkışta, girişte 1, 2 boru var. Çıkışta 1, 2, 3, 4 boru var. 4 tekere eşit bir şekilde hidrolik gönderiyor arkadaşlar. ABS'nin beyni. Yani şuradaki beyin 4 tekere eşit bir şekilde hidrolik gönderiyor ve arabanın düzenli durmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi fren westinghouse'unu, yani servo fren dediğimiz o siyah araba, kara kutu değil arkadaşlar. Hani uçaklarda olan kara kutu değil, servo fren. Fren sisteminin ana başlangıcı olan Westinghouse'u söküp değiştireceğiz arkadaşlar. Evet. Doblo3 1.6 multijet. Vay be. Direksiyonun altındaki torpido kapağını komple söküyorsun. Westinghouse'a ulaşabilmek için. Haliyle arkadaşlar şurada bir, şurada iki ve şurada 1 ve 2 yukarıdan aşağı 4 tane civatayı söküp sonra şurada Beyaz bir plastik var. Şu. Fren pedalını tutuyor arkadaşlar. Onu sökeceğiz. Westinghouse'u önden alacağız. 4 tane civatayı söktüm. Pedalı da söktüm. Şöyle. Burada. Araba da çok temiz bir şey. Maşallah. Pırıl pırıl tertemiz. Bizi temiz araba bulunmaz ki. Hadi yavrum. Hadi bebeğim. Çık, beni üzme işte de. Yaşlı amcanı üzme. Çık da buradan nasıl çıkaracağız seni? Üzme. İsmail Usta'n yaşlandı bak. Üzme. Ne olur. Hava filtre giriş borusunu söksek mi acaba? Dur bakalım. İnşallah gerek duymayacağım ama. Dur bakayım. Bir de şöyle çıkarmayı deneyeyim. Ulan nerede zor bir parça var beni bulur ya. Ulan kolay parçalar niye bozulmuyorsunuz? Daracık el girmeyen yerdeki parçalar bozuluyor. Hey! Millet. Evet, tek elimle tuttuğumdan aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Tek elimden kamerayı tuttuğum için zor çıkaracağım biraz. Ama işte tek elimle. Tek elimle şuradan çıkardım. Fren westinghouse'unu bu daracık yerden ben çıkardım. Evet. Eskisi, yenisi. Ben vurdum. Orada vuracak biri varsa İsmail Usta çıkardı. Evet arkadaşlar. Şurada arkada vızır vızır presli olduğu için gerek yok. Yenisini hemen direkt takıyorum arkadaşlar. Evet, şu karton contadan varmış burada. Onu takacağız. Şuraya gelen lastik keçesi de var burada. Bir bakalım ve takalım. Oruk lastiği, iki tane somunu. Somunların eskileri, öbürlerinin de akünün bağlantıları yağmur suyu gire gire paslanmış. Onları temizleyeceğim, yağlayacağım. Şurada takılıyor ana merkezin önüne. Bunu da tabii ki haliyle buraya takacağız arkadaşlar.
Evet. Yavaş yavaş aynı şekilde yerine oturtturacağım ama bakalım bir aksilik çıkacak mı? Tek elinden çıkardıysam tek elinden takılmaz mı acaba ya? Onu merak ediyorum. Ama yine de bir şöyle bir deneyelim bakalım. Hadi oğlum, hadi bebeğim. İsmail Usta'nı üzme. Üzme bebeğim, üzme. Ne olursun üzme. Bu yaşlı usta yoruldu artık. Bu hayat onu yordu. Bu hayat İsmail Usta'mızı yordu. Şimdi bu videoyu izleyenler diyecek İsmail Usta sen ne gençlere taş çıkarırsın ama yok yok öyle değil artık. Vallahi yaşlandım. Evet. Hadi bebeğim. Evet. Oturdu ama beni de yordu. Şimdi arabanın içine gidiyoruz. 4 tane cıvatamızı şu fren pedalının ana merkezle bağlantısını sağlayan plastik arkadaşlar. Buradan geniş taraftan geçirip dar tarafa itiyoruz ve pedala doğru cırt diye sokuyoruz. Şuradaki sekman yerleri oralara oturuyor ve artık Westinghouse'la beraber fren pedalı bütünleşmiş oluyor. Koltuklar sağ koltuğun üzerinde anahtar. Yeter. Evet. Fren Westinghouse'unu taktık.
Bas Mustafa. Bırak. Bas. Tamam. Ses kalmamış. Evet arkadaşlar, yine bir işin sonuna geldik. Fiat Doblo 1.6 servo frenli Westinghouse'unu değiştirdik. Şu anda bugünün şartlarında 410 TL'ye Westinghouse aldık. 200 TL'de aracın sahibinden işçilik alacağız. İnşallah. Evet, bu mutlulukta biz çayımızı yudumlayalım. Siz de Allah'a emanet olun arkadaşlar.